Sonsuza kadar yaşama şansınız olsaydı kiminle yaşamak isterdiniz?
Ailemle.
Neden?
Çok bağlıyım kendilerine. Evet, kardeşlerime çok bağlıyım. Onlarsız yaşayamam.
Vallahi tek yaşamak isterdim ya.
Neden?
Daha sakin, daha iyi.
Annemle.
Eşim ve oğlumla.
Arkadaşlarım ve ailem sanırım ya. Evet.
Peki neden?
Neden bilmiyorum yani. En çok sevdiğim insanlar onlar. İnsan sevdikleriyle yaşamak ister sonuçta. O yüzden.
Sonuçta arkadaşlarla eğleniyorsun. Aile de bir zaman sonra gerçekten ihtiyaç duyuyor ya.
Aynen öyle.
Annemle. Eşimle.
Dostumla tabii ki, Beyza'yla.
Neden?
Çünkü hani artık onu bir arkadaş olarak değil, kendimin parçası olarak görüyorum.
Eşimle.
Neden?
Çok seviyorum çünkü eşimi.
Annemle. Annemle yaşardım. Çocuklarımla. Eşimle. Yine aynı kişi şu andaki yaşadığım ailemle yaşamak isterdim.
Ailemle yaşardım herhalde.
Herhalde gelecekte bir eşim olsaydı eşimle yaşamak isterdim.
Elif'le yaşardım.
Nişanlımla, şu anda telefonda kendisi.
Vallahi tek yaşamayı seviyorum ya.
Neden?
Kimsenin kahrı çekilmiyor.
Yani arkadaşlarımla yaşamak isterdim veya annemle sadece.
Ailemle.
Ailemle herhalde.
Neden?
Ne bileyim, onlarla yaşamak isterdim yani.
Ailemizle tabii ki.
Peki.
Annemle yaşamak isterdim. Tabii. Eşim ve çocuklarımla.
Ailemle yaşamak isterdim.
Bilmem. Sanırım annemle olurdu.
Neden?
Yani çoğu bakımımı o üstleniyor. Hani bana o bakıyor. Ha, sevdiğim bir eşim varsa o da olabilir. Hani geleceğe de bağlı. Tam bir cevabım olmaz buna.
Kiminle yaşamak isterim? Ailemle ya.
Anne babamla kim olacak?
Neden?
Ha? Onları seviyoruz.
Ailemle yaşamak isterdim yani.
Neden?
Çünkü yani aile hep yanında oluyor şu ana kadar destek için, en büyük destek için. Aileden başka kimse yok yani bakacak olursan.
Annemle.
Annemle yaşamak isterdim.
Ailemle yaşardım.
Neden?
Ailemi seviyorum.
Eşimle, çocuklarımla, ailemle.
Ailem ve arkadaşlarım ya. Çünkü hani aile bir zaman sonra gerçekten ihtiyaç oluyor. Hani bir yerde boşluk varmış gibi hissediliyor onlardan ayrı olunca. Ve hani arkadaşlar da eğlenebiliyorsun. Hani onlar senin kardeşin gibi oluyor falan öyle.
Annemle yaşamak isterim.
Şu an bir alternatif yok. Ama sonsuza kadar dünyanın karnı çekmek kötü olurdu.
Ailemle, ailemden başkası yar olmaz çünkü.
Tek yaşamak isterdim.
Yani yalnızlık insanı daha hoş, daha güzel oluyor.
Annemle.
Neden?
Annem bana yardım ediyor. İyi. Tek olamam. Annem lazım bana.
Ailemle.
Neden?
Çünkü en derin bağları onlarla kuruyorum. Güvenebileceğim sınırsız ve menfaatsiz beni sevecek insanlar.
Tabii ki annem ve babamla yaşamak isterdim. Yani sonsuza dek onlarla, ailemle birlikte yaşamak isterdim. Annem, babam, kardeşlerim yeterli bence.
Eşimle yaşamak isterdim, kızımla yaşamak isterdim.
Eşim, dostum ve ailem olarak yaşamak isterdim. Yani çünkü aile vazgeçilmez bir şey. Yani dost, eş aynı şekilde.
Ablamla yaşardım. Sebebini açıklayayım mı? Ya şu anda da zaten bütün zamanımı onunla geçiriyorum neredeyse ve gayet iyi anlaşıyoruz. Sonsuza kadar yaşasaydım da belki biraz sorun yaşayabilirdim ama iyi anlaşırdık.
Ya ben en yakın arkadaşımla yaşamak isterdim sanırım.
Neden?
Ya kafamız daha çok uyuşuyor. Daha iyi yani şey yapardık muhtemelen.
Eşimle, çocuklarımla kimle yaşamak istersim? Annemle de isterdim, olmadığı için çocuklarımla, eşimle.
Ailemle yaşardım herhalde.
Neden?
Yani herkes gelip geçici ama aile kalıcı oluyor genelde. Yani gerçekten sana değer verip seni düşünen bir tek ailen oluyor. Yani ondan dolayı ailemi seçerdim.